Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Sasa Polyester'in yeni bir teknik analiz çalışmasıyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Çalışmamıza geçmeden Telegram grubumuzun linki aşağıda bulunmakta. Bilginiz olsun. Buyurun gelin. Teknik destek vermeye çalışıyoruz gün içerisinde. Bunların dışında da Sasa ile ilgili söylediğimiz şuradaki bakın trend kırılımları birebir şeklinde gerçekleşmekte şu an için. Özellikle bizim bu noktada söylediğimiz bir daralma durumu vardı değil mi şu vade içerisinde? Şimdi bu vade içerisindeki daralma durumuna baktığımız zaman da kırılım 19 Temmuz 2024 tarihinde geliyor. Kırılımdan sonra bakın şurada birazcık vade bir tık ileride olmuş, ancak şu çizdiğimiz çizgi itibariyle pullback görüntüsünde vermesini bekliyorduk ki baktığımız zaman da evet, pullback görüntüsü çok stabil bir şekilde trendlere temasla beraber bizlere gösterilmekte şu anda. Bu noktada hiçbir sıkıntı bulunmamakta, gayet stabil bir şekilde işleyişin ilerlediğini, beklediğimiz şekilde ilerlediğini görebilmekteyiz. Peki bundan sonraki süreçte şöyle bir çıkış mı olacak? Şimdi böyle bir çıkış olabilmesi için tetikleyici bir haber etkisinin olması bana göre lazım. Bunun dışında ben burada neyi takip edeceğim? Onlardan bahsedeyim. Çıkış hareketliliği, dirençlere temas, düzeltme. Direnç kırılımı, düzeltme. Yukarıya gidişat, düzeltme. Yukarıya gidişat, düzeltme, yani merdiven gibi. Şöyle bir çıkış hareketi gerçekleştirmesini ben bekliyorum. Ve bu çıkış hareketi neticesinde de çok daha sağlıklı bir trende oturacağını, ki bu sağlıklı trendin zaten oluşması bakın şurada. Bu trendlere temas ede ede belki bu vade çok yüksek olabilir. Ancak ne olacaktır? Buraya temas bir kere olur, sonra yukarı yönlü ikinci bir trend oluşturur değil mi? Bu şekilde bir ilerleyiş kaydedebilir Sasa Polyester. Ancak bu ilerleyişin bu şekilde olabilmesi için şöyle seviyemiz 45 lira, evet 45 liranın üstünde kesin ve kesin Sasa Polyester'in kalması lazım. Onun dışında kısa vadede bir de Ichimoku bulutu direnci var. 45.92 seviyesi, not alalım bunları. Bu seviyeleri takip ediyor olacağız önümüzdeki günler içerisinde de. Bunların dışında da arkadaşlar yani daha farklı söyleyebileceğimiz bir durum şu an için yok. Her şey zaten beklediğimiz gibi ilerlemekte. Bizleri izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.